Eyvallah.
Kim diyor yaşamak güzel?
Oturmaya gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum ayrıca. Gözlerinden öpüyorum. Öldür kim diyor yaşamak güzel. Öldür şeytan seni böyle sever. Öldür hayal dediğim bir sigara. Öldür sigarayı o seni öldürmeden. Öldür kim diyor yaşamak güzel. Öldür şeytan seni böyle sever. Öldür hayal dediğim bir sigara. Öldür sigarayı. Caddeler karanlıkla sevişirken, kır kalbimi gir içeri ölümle dövüşürken, kendimle konuşurken, isyanla boğuşurken, hala sensiz ben, dişsiz caddeler, İstanbul bir fahişe kadar umarsız, yani bu şehrin sikinde değilim anlayacağım. Bir bakış bazen şarapnel, dünya bazen de karanlık tünel. Kıyıda köşede saklı gözyaşlarım, benim yazdıklarım nedense sözyaşlarım. Ellerim kanlı yine boyadım sayfaları, hüzün okyanusunda yüzdüm boğulmadım. Kalemim dediğim dostum, kalemim silahım, ekmeğim şarabım yeter. İntihara meyiller neden bilmem, içimdeki benlerimi ağlatır bilmem. Öldür kim diyor yaşamak güzel. Öldür şeytan seni böyle sever. Öldür hayal dediğim bir sigara. Öldür sigarayı o seni öldürmeden. Öldür kim diyor yaşamak güzel. Öldür şeytan seni böyle sever. Öldür hayal dediğim bir sigara. Öldür sigarayı o seni öldürmeden. Saat dört uyku yok yok. Ölümden öte köy yok yok. Şeytan diyor ki koş koş. Gökleri delerken gözleri. Ben mi? Ben değil, delirtenler utansın. Hiçbir zaman mutluluktan yiyemedim yaşasın. Bana dargın mısın? Tarih yanılgısı bugün günlerden ne? Bitiyor Kasım. Her yıl hırsız ve de artıyor hırsım. Sözlerin dediğin hep zehir zıkkım. Sizden iyi olmasın bayan, bazı insanlar çok göt. Sizde de yok göt aşka. Kim diyor yaşamak güzel, beni öldür. Bir de görelim ölümü elinden. Şeytan seni böyle daha çok sever. Hayaller sigaradır, öldür o seni öldürmeden. Hadi öldür. Öldür kim diyor yaşamak güzel. Öldür şeytan seni böyle sever. Öldür hayal dediğin bir sigara. Öldür sigarayı o seni öldürmeden. Öldür kim diyor yaşamak güzel. Öldür şeytan seni böyle sever. Öldür hayal dediğin bir sigara. Öldür sigarayı o seni öldürmeden. Öldür hadi. Öldür hadi. Öldür hadi. Öldür hadi. Öldür hadi. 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 Yeah.